Selamun aleyküm arkadaşlar. Dolmalık biber. Böyle bir 4 kilo yaptıydım dolap için. Haşlayıp koydum. Bir 4 kilo daha yapıyorum. Önce yıkayacağım. Yıkadıktan sonra sıcak suda haşlayıp önce yıkamamız lazım arkadaşlar. Yıkamadığımız zaman, çünkü biberler hep ilaçlı olduğu için hani kaynatırken içine çekmesin. Bunların hep bilgilerini vereyim sizlere arkadaşlar. Bu dolana kadar su dolduktan sonra bunu süzgece alacağım. Bunlar kışın için. Derin dondurucuda saklayacağım. Kışa hazırlık. Şimdi bunu ben süzdüreceğim. Biraz suda beklesin, ilacı gitsin. Süzgeci aldım arkadaşlar şöyle. Şimdi bunlar süzüldüler. Bakın hiç suyu kalmamış. Suyum kaynadı. Bakın. Şimdi biberleri haşlayacağım. Bu da yıkadığım biberler de süzüldüler burada. Yine tuz attım haşlama suyuna. 4 kilo biber. Burada bir iki kaynar geldikten sonra soğuk suda yine şoklayacağım. Hepsini alırsa hepsini koyacağım. Çünkü bu tencere büyük. Hepsini almıyor. Bunu da bir haşlayayım. Şöyle kenarda dursun. Bunlar tamam. Şimdi soğuk oradan alıp sıcak sudan soğuk suda şokluyorum arkadaşlar. Benim tariflerimin aynısını uygularsanız aynısı olur. Yani değişik bir şey olmaz. Bakın suda, soğuk suda da şoklandığı zaman şöyle yumuşacık oluyor. Bunları çıkardım soğuk suya. Şimdi kalanı biberleri de Sıcak suyun içerisine aldım. Bakın bunlar soğuk suyun içinde. Soğuk suyun içinden alıp şöyle süzgece ters çevirerek süzülsünler. Oradan da poşetleyip dolaba kaldıracağım. Bu ikinci kez yapışım arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Kış geldi, kurutamadım. Bibersiz kaldım olmayın. Kalmasınız, o böyle yapabilirsiniz. Sonuncunu da çıkardım. Suyun içerisine aldım. Bakın yemyeşil kalıyor. Şokladığımız zaman yeşil kalıyor. Şimdi arkadaşlar şuranın suyunu sildim. Şöyle poşetleyeceğim. Soydular. Zaten soğuk suyun içine koyduğum için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. İkişer ikişer 16, 18, 20'şer tane koydum. Şöyle öyle ayarlayacağım. 20'şer 20'şer. Çünkü 2 kiloyu ben bir defada sarıyorum. Ona göre ayarlamam lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 16'şer 16'şer koydum. 14, 14. Her poşette 14 tane var. Yani iki poşeti bir tencere yapacağım. Burası 4 poşet. 2 oyun dolduracağım arkadaşlar. Şöyle vakumlayarak bakın şöyle bastırdığınız zaman o havası hep çıkıyor. Hiç hava kalmıyor. Şöyle bükerek şu ağzını bağlayıp sıkıca hava almasın. Bakın vakumlanıyor. Şöyle bastırdığımız zaman havası çıkıyor. Hem ufalıyor basarken, çünkü yapışıyor birbirine. Kaba kalmıyorlar.
Şöyle bastırdığımız zaman dolapta da yer almaz. Bunları derin dondurucuda kışa hazırlık. Bakın. Bunlar tamam arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenmenizi, kanalımda kalmanızı, yorum yazmanızı, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.